Merhabalar, Özlem Tunalı'yla spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimde neden bazısının hayatı değişmiyor ya da zor değişiyor? Değişimin önündeki en önemli engellerden bir tanesi olan kıskançlık enerjisinin gelişimi nasıl tıkadığından bahsedeceğim. Ve bu tıkanıklık bazen bilmeyerek de olur. Bazı insanlar bunu bilmeyerek yapıyor. Örneğin sen bir arkadaşına bir şey anlatırsın ama o sevinçle alakalı bir şeydir. Hayatında güzel bir gelişim olmuştur. İş yerinde bir kariyer mevki sahibi olmuşsundur. Maaşına zam yapılmıştır. Çok güzel bir elbise almışsındır. Paylaşıyorsun. Güzel bir şey vardır. Sevgilinden bahsediyorsundur. Mutlusundur. Mutluluk. Ve çok güzel bir tatile gitmişsindir. Bir dostunu anlatıyorsun. Dostunun gözlerinde bir üzüntü gördün. Böyle bir hiç de sevinç görmedin ama sen kendi sevincinden bahsediyorsun. Karşı tarafta hani böyle üzüldüğünü gördün, anlarsın ya karşı tarafın üzüldüğünü. <laughs> Bu enerjide olan insanlar var, kıskançlık enerjisinde. Böyle insanlar tanıdım. Eminim sen de tanımışsındır. Böyle insanlar tanıdıysan yoruma yazarsan iyi olur. Çünkü yazdıkça, bilgilerimiz paylaştıkça çoğalır. Bunlar önemli. Şimdi hayatımda böyle insanlar oldu. Muhakkak senin de olmuştur. Örneğin hayatımdaki güzellikleri paylaşıyorum. Herhangi bir şey olabilir. Bir güzellikleri paylaşıyorum ama karşıdaki insanda fark ettim ki bu <laughs> bir mutluluğa neden olmuyor da hafif bir üzüntüye neden oluyor. Oysa ki üzüntü duyması, hani başkasının mutluluğu kendi mutsuzluğunu ayna tutuyor kimisine. Ben hala buradayım. Ben gidemedim. Ben hayatımı değiştiremedim. Her ne yapıyorsan hayatında üzüntü yaratıyorsun. Ay ben hiç konuşmayayım o zaman. Yani arkadaşlarım için eski zamanda, geçmiş zamanda söylüyorum. Tatile gidersin, üzülür. <laughs> Kilo verirsin, üzülür. Yeni bir şeyler alırsın, üzülür. Ay sevgilinle hani muhabbetini anlatırsın, o iyice üzüntü duymasına neden olur. Çünkü sevgilisi yoktur. Ay ben ne konuşayım? Her şey üzüyor. Aslında sen beni sevmiyorsun. Niye? Ne anlatırsam, hangi mutluluğu anlatırsam üzülüyorsun. Nasıl arkadaşımsın? Değil mi? Böyle arkadaş aslında samimi değil. Samimi değil. İçinde bir samimiyetsizlik var. <laughs> Şeyin gücüne çok inanıyorum ben. Keşke insanlar sadece doğruyu söylese, sevmiyorsa bile sevmiyorum dese. Ay bıktım senin konuşmalarından, mutluluğundan acayip içim sıkıyor biliyor musun? Hayatımdaki derin yalnızlığımı bana yansıtıyor dese ne kadar güzel olacak. Böyle bir film var, parantez içinde söylüyorum. Hatırlarsam yazacağım, hatırlamazsam da sonra yorumlara yazacağım. Netflix'te seyretmiştim. Yalan söyleyemiyor kişi ama çok komikti. Onu çok seviyorum çünkü aslında içinde bir yalan var bu insanların. Yani senin dostun değil, arkadaşın değil. Sevincine sevinmiyor, üzülüyor.
Sen bir kariyer sahibi oluyorsun, bir yere geliyorsun ya da çok güzel bir araba alıyorsun. Üzülüyor, gözlerinde bunu görüyorsun ya. Bunu görüyorsun. İşte diyorsun ki sevgilim bana şu yüzüğü aldı diyorsun. Gözündeki çöküşü görüyorsun. Ya sen benim dostum değilsin aslında. Ama muhabbetinin bozulmaması için sen de söyleyemiyorsun. Çünkü küt diye insanı kaybedeceksin. Hoş, tırnak içinde. Böyle insanlara bunları söylediğin zaman da etrafında pek bir insan <laughs> ne yazık ki kalır mı kalmaz mı onu da bilemiyorum. Herkese sen böylesin bak benim sevincimden üzülüyorsun dediğin zaman diyemiyorsun ama farkına var. Bunu niye anlatıyorum? Eğer içinde kıskançlık taşıyorsan gelişim sağlayamazsın. Bir tanıdığım vardı. Ne anlatsam üzüldüğünü fark ediyorum. Gerçekten üzüldüğünü fark ediyorum. Yani sanki benim mutluluğum, ilerlemem, gelişimim, ki hayatımdaki güzel gelişmeler kadını üzüyor yani. Gerçekten üzüyor. Yani konu muhabbet gitmiyor. Bir şey açıyorum, bir şey anlatıyorum. Devam ettirmiyor orayı. Anlıyorum yani. Hani çaktırmamaya çalışıyor ama coşkusu azalıyor. Benim muhabbetim onun mutsuzluğu oluyor. Yani aslında hayatımda ay ne kötüyüm biliyor musun? Hastada oldum desem falan mutlu olacak. Buna inanıyorum yani. <laughs> İnanıyorumdan ziyade kendi içindeki enerjisi bana bunu yansıtıyor. Çünkü hayatı o kadar monoton değişmiyor ve kendi yalnızlığını o kadar görüyor ki bir başkasının başarısızlığı kendi hayatındaki başkasının başarısını istemiyor. Başkasının mutluluğunu istemiyor. Çünkü bu kendi hayatındaki başarısızlığı ona gösteriyor. Ben niye yapamadım duygusunu gösteriyor. Bunu neden anlatıyorum? Eğer küçük bir parça da olsa bunu taşıyorsan öncelikle farkında olmak, bir yerlerde hata yapıyorum demek lazım. Bir tanıdığım vardı. <laughs> Böyle pahalı arabalar alan kişileri gördüğü zaman şey derdi. Ya kocasının parasıyla almıştır. Zengindir öyle almıştır. Kim bilir kimin parasını yedi öyle aldı. Neden öyle olsun? Neden öyle olsun? Çalışmış almıştır belki. Paraya böyle bakarsan o para sana gelmez. Hani zenginse haksız kazanç diye mi bakıyorsun? Kendi içinde bunu bir sorgula. Mesela çok pahalı güzel evlerde oturanlara ay kim bilir neler yapmışlardır da böyle evlerde oturuyordur. Kıskançlık enerjisi mi besliyorsun? Hangi konuda kıskançlığın varsa küçük miktarda bile olsa o konuda gelişimin çok ağır olur. Çok ağır olur. Bunu çok normal de buluyorum ya. İnsanız. Bazı konuda kendi içimizde kendimizin önüne geçemediğimiz noktalar var.
Bazen kıskançlık değil de özenmek gibi de olur. İlham almak. Hani benim de öyle olsaydı. Bunlar daha kabul edilebilir şeyler. Ama bazen için acır. Ya şöyle bir arkadaşım vardı benim. Bana şunun için telefon etmişti. Ya biliyor musun Özlem, bugün 3 tane arkadaşım aradı. Üçü de evleniyormuş. Oturdum ağladım biliyor musun? Niye, neden ağladın? Çünkü benim canım acıdı. İşte şu kişi hala bana evlenme teklif etmedi. Tamam da o insan, bak bir analiz edelim. O insan senin arkadaşın mı? Arkadaşın. O arkadaşın sana bir mutluluğunu anlattı ve sen mutsuz oldun. Bunun içinde kıskançlık enerjisi var mı? Var. Sonuna kadar var. Sonuna kadar. Arkadaşın resmen seni mutsuz etmek için o telefonu açsaydı daha iyiydi. Ki bilmeyerek bunu yaptı. Sen niye arkadaşını kıskanıyorsun? Arkadaşın evleniyorsa evleniyor. Buna sevin yani, sevin. Eğer evlenmek istiyorsan, evli bir insanın kıskanıyorsan zor. Daha zor. Niye? Evlilik enerjisini sürekli itiyorsun. Sürekli itiyorsun. Şimdi bir tanıdığım, bu tanıdığımın hayatı değişmedi. Ama bir yandan da şey dedi, ben nerede neyi yanlış yapıyorum? Yani hayatım bir yandan yoluna girmiyor, şöyle olmuyor, böyle olmuyor, bu kadar çalışma yapıyorum. Ya kendi içine bir bak, kıskançlık enerjisindesin. Kıskançlık enerjisi, eğer böyle bir şey varsa gelişimin olmaz. Mesela müdürlerini kıskanır. Birisi böyle müdürlük şeylerini çok böyle gözünde büyütmüş insanlar vardır, kariyer. Birisi profesör olmuştur, o profesör, ay şunu gördün mü böyle olmuş, böyle olmuş, aralarında bir böyle gıybetler, dedikodular. Bunlar hep düşük enerji. Düşük enerjiler gelişimin önündeki en büyük engel. Hani belli bir şeye ulaşmış insanları çekiştiren kişiler de var. Böyle kişiler kolay kolay ilerleyemez. Güzel haberleri alsa bile olması gereken hızda ilerleyemez. Yaptığı çaba 10'sa aldığı 1 olur. Ne parasının bereketi olur, ne hayatındaki güzellikler hızlı olur. Sonra da Allah beni unuttu mu gibi de diyebilir. Neden? Ya durup bir bakması lazım bu insanların. Ben kimi kıskanıyorum? Hangi durumları şimdiye kadar kıskandım? Yani hak etmediği halde bazı insanların bazı güzellikleri yaşadığını mı düşündüm? Bunun Türkçe <laughs> meali bu, anlamı. Hak etmediği. Acaba nereden hak etmediğini düşünüyorsun? Buna sen mi karar verdin? Allah karar verir değil mi? Hani biz kimiz? Haşa. Kimin hak etmediğini düşünüyorsun? Onun onu nasıl kazandığını biliyor musun? Ya da hangi bedelleri öğrendiğini. Baktığımız zaman Ya çok danışanım oldu ve bunların konuşmaları da var ya, bunlar da benim bir gözlem yapabilme potansiyelimi geliştirdi. Şimdi baktığın zaman diyor ki mesela hocam çok şanslı insanlar ya, neler neler yapmışlar ama hep şans, hep şans, hep şans. Acaba şans mı ya? Bunun yarısı, birazı da insanın kendi çabası mı? Tamam, şans da vardır ama o insanın ne acılar yaşadığını, ne bedeller verdiğini, yastığa yatarken ağladığını, ağlamadığını, içinde kalan en son acısını bilmiyorsun. Sen reklamları görüyorsun. Kız tuvalete gidiyor, belki kimse görmeden ağlıyor. Bilmiyorsun. Gözyaşını siliyor, belki ardından dayanamıyor, sindiremediklerinden kusuyor. Bilmiyorsun. Benim hayatım neden böyle? Ben neden kaybediyorum? Yapma. Böyle diye diye kendi hayatını berbat edersin. Düşük enerji. Gerek yok. Kıskançlık enerjisinden çık. Çık. Birisi sana güzel <laughs> şeyler söylediği zaman rahatsız oluyorsan kendini kontrol et. Demek istediğim şey bu. Hani bu videoyu seyrettiğine göre, dinlediğine göre spiritüel olduğunu düşünüyorsun. Ki ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden bu kanaldasın? Başka yerde olurdun. Değil mi? O zaman kendi içimizdeki yaraları kapatmamız için öncelikle kendimizi derman olacağız ve kendimizi tedavi edeceğiz. Spiritüel tedaviden bahsediyorum. Spiritüel danışmanım ben. Spiritüel tedavi. Yani kıskançlık enerjisi dip enerjisidir. Kötü enerji. Gerek yok. Gerek. Birinin güzelliği, hayatı, hayat kalitesi, parası, mutluluğu, sevinci, kahkahası seni mutsuz mu ediyor? Yoksa gıcık mı ediyor? Çok önemli, çok önemli bir konu. <laughs> Eğer gıcık ediyorsa birisinde bu çocuğu olur, gıcık olursun. Birisinde parasına gıcık olursun. Başka birinin arabasına gıcık olursun. Öbürünün evine gıcık olursun. Öbürü öyle tatillere gidiyor ki vay anasını nasıl geziyorlar arkadaş dersin. <laughs> Ondan sonra yani başka birinin başka birine gıcık olursun. Bir ayakkabıya bu kadar para mı vermiş arkadaş dersin öbürüne. Yani şimdi aslında hak etmiyor onu, değil mi? O parayı verdiği için. Ben sana bir şey soracağım. Nereden biliyorsun? Bu hak etmeme meselesine sen mi karar vereceksin? Kararı veren hak etmiyor konusunu, kararını kim verebilir? Allah mısın? Haşa, kimse Allah değil. Kimse bilemez. Hak meselesi Allah'a kalmıştır. Biz onu bilemeyiz. Bir tane laf var. Hak yeme, hakka girme, gördüğünü ört, görmediğini söyleme. O kadar güzel bir laf ki, o kadar güzel bir laf ki. Neden? Hakka girme diyor. Hakka girmek aslında kimin hak ettiğiyle ilgili konuşmanın detayları bir tarafa da gidebilir. Yani o bunu hak etmiyor. Nereden biliyorsun? Hak başlı başına Allah'a mahsus da bir konu. Ne kadar hassas bir mesele değil mi?
Yani konu öyle büyük ve derin ki aslında bu kıskançlık meselesini kendi içimizde bitirebilsek gelişim düzeyimiz birden fırlar gider. Kıskançlık enerjisine nerede kapılıyorsun? Bir yerlerde taşıyor musun bu kıskançlık enerjisini? Başka bir arkadaşım vardı. Hep kitabı olsun istemişti. Ve birinin kitabı çıktığı zaman içime iğneler batıyor, acı duyuyorum diyordu. Acayip, bak o da onu kıskanıyor. Her şey değişik bir şey. Herkes değişik bir şey kıskanabilir. <laughs> Birisi işte müdür olmak istiyor. Takmış buna. Öbürü hoca olmak istiyor. Öbürü İngiltere'de bir üniversitede hoca olmak istiyordu. Ve orada başka bir arkadaşı hoca olduğunda oturdu ağladı. Ben niye yapamadım diye. Ya niye buna takıyorsun? Sen belki bu sene değil öbür sene yapacaksın. Ya da sana hayırlı olmayabilir. Senin yolun başka şekilde olabilir. Sebebi her neyse buna senin ağlaman gerekmiyor. Orada başka bir bilgi vardır. Demek istediğim şu ki bazı insanlar çok yardımsever, çok iyi, merhametli, çok fedakar. Gerçekten başkalarına çok iyilik yapan insanlar var. Ve bu kadar iyi olan insan aynı bünyede, aynı ruhta kıskançlık enerjisi de taşıyabilir. Bunu gördüm. Sen de görmüş olabilirsin. Bunları gözlemle. Bakalım sende de küçük bir parça kıskançlık enerjisi taşıyorsan buna rastladığın vakit kendini durdur. Yapma bunu de. <laughs> Gerek yok de. Hakkı veren Allah'tır. Bana da versin, nasip olsun, daha iyileri olsun de. Allah'ım yolumu, her şeyimi, kısmetimi, para kapımı, yolculuğumu aç ya Rabbim de. Şans kapımı aç. Güzel niyetle, hep niyet olsun dilinde. Sen kendi hayatında ol. Kendi merkezinde kal. Merkezinde kalmak diye bir şey var. Bundan kısacık bahsedeyim. Mesela bazı insanlar sosyal medyada çok geziniyor ya. Konuşuyorlar, konuşuyorlar <laughs> ya da geziniyorlar. Onun hayatı, bunun hayatı, şunun hayatı. 500 kişinin hayatına bakıyor. Kendi hayatına enerjisi kalmıyor. Bütün çerezle doldurdun hayatı. Kim nişanlanıyor, kim evleniyor, kim ne yapmış, kim ne giymiş, kim nasıl makyaj yapmış, kim kocasıyla, kim karısıyla nasıl, hepsini gördü. Oturdu kendi, kendi hayatında bir çay koymaya dermanı kalmadı. Neden? Enerji gitti uçtu. Biraz merkezinde kal. İhtiyacın var mı bu kadar çerez bilgiye? Nerede neye ihtiyacın varsa onu al çık. Gerek yok. Beynini çerezlerle dolduruyorsun. Kıskançlık enerjisi tamamen enerjini çalan bir enerji. Girme buna. O enerjiye ihtiyacın var. Enerjiyi çarçur ettiğimizde diyoruz ki nasıl sağlığım düzelecek? Şunum geçmedi, bunum geçmedi, şu hastalığım geçmedi, hayatımda şu değişmedi. O enerjiyi çarçur ediyorsun. Kıskançlık seni bitiren bir şeydir.
Gerek farkındasın ya da farkında değilsin ama farkında ol. Nerelerde kimi çekemiyorsan orada bir bodoslama çarptığın yerdir. Orayı tedavi etmen lazım. Asıl kendi hayatına odaklan. O onun hayatıyla ilgili. Sen bu hayatta neler başarmak istiyorsun? Hayatına hangi yatırımları yapacaksın? Kendini nasıl yükselteceksin? Kendi hayatını nasıl güzelleştireceksin? Kendi hayatını güzelleştirmek için bugün hangi adımları atıyorsun? Bununla ilgilenmen lazım. Kim ne yapmış? Sana ne kim ne yaptıysa ya da kimin hayatındaki güzellik, niye üzülüyorsun? Bir de bak bu şu taraftan düşün. Ağlayan bir insan ortak alana zarar veriyor öyle ya da böyle. Enerjiyi düşürüyor. Kolektif bilinç var ya, bir de kolektif bilinçaltımız var. Ortak bilinçaltı. Bugün Türkiye'deki kadınların özgüvensiz, tırnak içinde daha özgüvensiz olması bile ortak bilinçaltından kaynaklanıyor. Bir sebebiyle. Demem o ki bir kadın kahkaha atıyorsa, diyelim ki birisini düşün. Bir örnek vereceğim sana. Sırf bronzlaşıyor, kahkaha atıyor, gülüyor, geziyor. Kimseye de zararı yok. Kimseye. Kendi hayatını düşünüyor ama bak tırnak içinde kimseye bir zararı yok. Dersin ki bencil. Hayır, bencillik yapmıyor. Kendi hayatını düşünüyor. Ama eğlenceli. O insan eğer kimseye zararı yoksa, net kimseye zararı yoksa, egosu yoksa, o insan enerji alanını yükselttiği için başkalarına yardım da ediyor demektir. Neden biliyor musun? Ortak alana katkıda bulunuyor. Çünkü bugün bir çocuk kabus görüyorsa ortak alan bu kadar negatif olduğu için o apartmanda, mesela senin apartmanında birileri kavga ettiği zaman çocuğun daha huzursuz olur. Duymadı görmedi kavgayı ama hissediyor çocuk. Anlıyor. Değil mi? Bir şehrin bile ortak alanı var. Bir ülkenin bile ortak alanı var. Dünyanın bile ortak alanı var. Değil mi? O yüzden kıskançlık enerjisinden çık. Hatta ve hatta tatil yerleri daha rahat bir enerjidedir. Daha eğlenceli sokaklar daha rahat enerjidedir, güzel enerjidedir. Hep mesela sıkıntı yaşanmış, kötü olaylar yaşanmış yerlere girersen mesela kasvettir. Hastaneler, hapishaneler, gir içeri hemen sıkılırsın. Niye? Orada hep ağlayan, sıkılan, üzülen insanlar vardır, değil mi? O enerjiye o an sen kapılmasan bile bir şekilde etkilenirsin. Ortak enerji. Senden önce yaşanmış olsa bile şu an orada mekanda hiç kimse olmadı ama senden önce birisi ağladı. Gir, hissedersin onu. Demem o ki kıskançlık kötü. Net.
Bunun içinde kıskançlık enerjisiyle ilgili içinde zerre kadar bir kıvılcım varsa onu tedavi etmen lazım. Bunun için ilk önce farkındalık düzeyini arttırman lazım. Farkındalık düzeyini arttırman senin için iyi olur. Senin için iyi olabilir. Hayatın neden değişmiyor? Kıskanç mısın? Kıskandığın en ufak bir şey var mı? Bunu çok normal buluyorum. Kötü bir şey değil. Normal, insana ait bir şey. İnsanız. Melek değiliz, insanız olabilir. Ama şu var, ne kadar bunun farkına varır ve gerek yok dersen ve kendi hayatını nasıl yükselteceğinle ilgilenirsen, enerjini dışarıdan al, Ayşe ile Fatma ile bilmem neyle onlar ne yapmış, ne etmiş, nasıl yükseltmişler hayatlarını. Ona <laughs> üzüleceğine ben kendi hayatımı nasıl yükseltirim, nasıl gülümsememi arttırırım diye düşün ve enerjini bunun için sarf edersen zaten hayatın daha kolay güzelleşir. Değil mi? Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları, spiritüel mevzular. Senin de en yüksek enerjide ve frekansta kalmanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum.